Hadi bakalım gençler.
Eso ilk önce bir selam verseydin, hani merhabalaşsaydık daha iyi bir oyuna başlangıç olmaz mıydı? Hem oradan bir samimiyet yakalardık, oradan bir sohbet ederdik. Ondan sonra herhalde ben sana şerifini atardım. Yok mu? İyi peki olsun. O zaman sana şerif de yok.
Sana baklava ne? Baklavası.
Avucunu yala. Bence beni anlamak için öyle çok bir kapasiteye sahip olmana gerek yok ya. Peki abi.
Benim kilimi neden çaldın şu an mesela?
Sus abla.
Ya sen ne diyorsun gece gece, bir git ya. Şizofren gibi konuşuyorum bir saat.
Hayır, Jet'in diyeceği sana anladın mı? Jet'in muhtemelen sana diyeceği şeyi söyledim. Hani oynaydı ya, yazamazsın. Ya kıza ne diyorsun? Kıza özür diliyorum, bana sus diyorsun ya. Bir de büyük harflerle. Jet atma şunları ya şizofren gibi. Jet gerçekten ne dediğimi anlamadığın için mi soruyorsun yoksa hani laf olsun diye mi ne diyorsun diyor. O zaman daha tek tek konuşayım. Daha ne demiştim? Hatırlamaya çalışıyorum. He, şey demiştim. Hani yardım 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 atıyordun ya. Ben dedim şizofren misin? Niye öyle atıyorsun? Aslında orada Reyna'nın taklidini yaptım. Anladın mı şimdi?
Sus sus.
Reyna seninle konuşmuyorum şu an.
Beni ilgilendirmiyor, git chatten yaz aman.
Niye? Oyunda sadece Raze mi konuşabilir? Prem mi konuşabilir sadece? Diğerlerinin konuşmaya hakkı yok mu?
Kral kime ne dediğin de belli değil ki ama.
Sana diyorum. Diyorum ki sadece Raze'in mi konuşma hakkı var?
Hayır. Hayır yani bir saattir şizofren gibi konuşuyorsun ya, selam melam bir şeyler diyorsun. Ondan bahsediyorum.
Selam melam demek şizofreni olduğun anlamına mı geliyor?
Ya sabır amına koyayım. Alın şunu lan gece gece.
Oğlum gece gece bir sikerim seni.
Anneni sikeceğim, sus.
İlla küfür ettireceksin ya kendine.
Çok da sikimdeydin biliyor musun ya? Nasıl uyuyacağım gece? Hayatım sikiliyor.
Kapını kilitlersen sıkıntı olmaz.
Sıkıntı kardeşim ya.
Zemin katta oturmuyorsan camdan da giremem.
Vallahi büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı yani kardeşim.
Tamam Reyna şizofren gibi şeyler söyleme amına koyayım yeter.
Büyük sıkıntı ya. Büyük sıkıntı vallahi.
Reyna şizofren misin?
Büyük sıkıntı kardeşim.
Ne diyorsan chatten yaz ya.
Allah sabır versin arkadaşlar.
Tamam. Reyna sana diyor ha chatten. Oğlum amın mamın ne diyorsun kız? Tamam ben Reyna ile kavga ediyorum da sen haddini aşma.
Kavga derken.
Niye kavga etmiyorsun?
Dayı sen kimsin seninle kavga?
Biriyle kavga etmeyin için illa birisi mi olması lazım? Tanımadığın biriyle kavga etmez misin hiç? Bir baristayla, kar...
Ben seni insan olarak görmüyorum. Kavga kabiliyetin amına direğini sikeyim. Konuşamıyorum gece gece. Tam sus.
Tamam sen ilk önce kavga kabiliyetini geliştir sonra bana laf at.
Kes siktir git ya.
Ayıp oluyor.
Seni kavga edecek kapasiteye koymuyorum. Anladın mı?
Anladım şu an.
Güzel. Ne yapıyorum mesela amına koyayım yani şu an?
Ne yaptığımı söyleyeyim oyun bitsin diye saldım. Seninle daha fazla muhatap olmak istemiyorum.
Kes siktir.
<laughs> Ben de diyorum yani presi ne zaman girecek de onu anda gelip yapacak bir şey yok. Keleş oyunda. <laughs> Sage yüksek seviyeye hemen chatten bir şeyler gelecek. Sage hayatsız mısın ya? Sage işsiz misin? İzliyoruz.
Yoksa yanıldım mı?
Ne yaptınız?
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba.
Üstlerine çullanalım.
Düşmanlar yakında.
Yakındalar.
Düşmanlar yakında.
Gelmedi lan. Yanıldım oğlum, nasıl?
Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Merhaba.
Ne haber? Bizde bu iş. İyi denemeydi.
Üstlerine çullanalım.
Üstlerine çullanalım.
Düşmanlar yakında.
Üstlerine Üstlerine çullanalım.
Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında.
Ben işaret verince. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Üstlerine çullanalım.
Ama olmadı ya.
Evet.
Yapamam.
Yardım.
Spike yerinde.
Yavaş oynayalım.
Yavaş oynayalım.
Aferin.
Eyvallah.
Duman atıyorum.
Eyvallah.
Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaş oynayalım. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında.
İyi.
Sağ ol. Eyvallah. Aferin.
Normal bir şekilde iletişim kurabilir miyiz artık?
Sağ ol.
Yavaş oynayalım.
Jet, senin ismin oyuncu koltuğu markası değil mi ya? Lan hayalim mi o? Ha, B M W mi pardon. Oğlum X-Drive diye bir oyuncu koltuğu markası yok mu? Demek ki herkesin ilgi alanı farklı.
Saldıralım.
Düşmanlar yakında. Düşmanlar yakında.
Reyna indi. Eyvallah. Dikkat.
Spike'ı yerleştir.
Eyvallah.
City Af, City neresi?
Üstlerine
Manchester City. Ha.
Evet.
Anladın mı şakayı?
Gözlere dikkat. Ne haber?
Düşmanlar yakında.
Yakındalar.
Biraz yardım. Biraz yardım.
Eyvallah.
Biraz yardım. Biraz yardım. Biraz yardım. Biraz yardım. İzle be.
Oğlum tam geldim, yardıma geldim, vallahi geldim.
Biraz yardım.
Yardım.
Biraz yardım.
Oğlum bunun timeout falan yok mu amına koyayım?
Saldıralım.
Biraz yardım. Biraz yardım. Biraz yardım.
He, anladım taktiğini. Bir Z'den yapıyor, bir de şeyden yapıyor.
Biraz yardım.
Anladım.
Biraz yardım.
Yardım gelsin.
Evet.
Yardım gelsin. Yardım et. Yardım gelsin. Yardım gelsin. Yardım et. Yardım gelsin. Yardım gelsin. Yardım et. Yardım gelsin. Yardım gelsin. Yardım edin.
Evet, bizde bu iş. Bizde bu iş. Bizde Bu iş.
Yardım gelsin.
Ben işaret verince.
Yardım edin.
Ben işaret verince.
Yardım gelsin.
Ben işaret verince.
Yardım gelsin.
Ben işaret verince. Ben işaret verince. Saldıralım.
Yardım gelsin.
Bizde bu iş. Bizde bu iş.
Vallahi yoruldum. Serçe parmağım yoruldu. Bence A'ya dönmek iyi bir fikir olabilir. Bence B'ye girmek de iyi bir fikir olur. Yardım lazım, yardım lazım, yardım lazım, yardım lazım.
Bu yarının son turu.
Yardım gelsin. Yardım edin. Yardım gelsin. Yardım gelsin. Yardım edin. Yardım gelsin. Yardım gelsin. Yardım edin.
Reis sen sonradan geldin, muhabbete dahil olma hemen.
Amına koydum muhabbet.
Biz doktor demiyoruz. Doktor yok bizde.
Yardım gelsin. Yardım, yardım, yardım gelsin. Yardım edin. Yardım gelsin. Yardım gelsin.
Yardım. Yetişin.
Ben yoruldum artık. Yapmıyorum.
Yardım.
Benden bu kadar.
Yetişin. Yardım.
Kuvvet işareti burada.
Denemeydi. Yardım.
Üstlerine çullanalım.
Yok.
Ne haber? Ne yaptınız? Pozisyonları koruyalım. Pozisyonumu koruyorum.
Düşmanlar yakında.
Üstlerine çullanalım.
Geri çekil. Geri çekil.
Yetişin.
Geri çekil.
Aa, burası. Burası.
İyi denemeydi.
Eyvallah.
Orada.
Burası.
Yok.
Phoenix oyuna girmeden önce hani böyle millet aim antrenmanı yapar ya, sen de bunun antrenmanını mı yapıyorsun?
Evet.
Vallahi bravo, emek var.
Eyvallah.
Aferin.
Eyvallah.
İşte böyle sesli sohbet kullananlar da emek hırsızlığı yapıyor.
Evet.
Ya ağzından tek kelimeyle çıkabiliyor değil mi? Evet.
Evet.
Ama onu klavyede yapmak işte noktaya basıyorsun da üçe basıyorsun da bire basıyorsun da oho. Emek var hocam.
Aferin.
Bizde bu iş. Yardım.
Hayır.
Üstlerine çullanalım. Yeah.
Neydi? X-Drive dört çeker demek miydi?
İyi denemeydi. İyi denemeydi.
Değil mi?
Biri A'ya gitsin, biri A'ya gitsin. Biri A'ya gitsin. Yardım. Yetişin.
Kullanmışlar.
Eyvallah. Evet. Üstlerine çullanalım. Üstlerine çullanalım. Hallederiz.
Susun artık, susun. Abi susun, adam bir susun, susun, yeter. Yeter.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Füzeler ateşlendi.
Aferin.
İyi denemeydi, iyi denemeydi, iyi denemeydi, iyi.
Ortaya gidiyorum.
Diyalog olmadan eğlenceli bir maç.
Hey Neon. Ben kaçar. Ben kaçar.
Nereye attın?
Burası.
Hızlı hızlı.
İşte.
Cypher o kamera şeytanın aklına gelmez. Bravo Jet, akıl oyunuydu. Fark ettim. Düşmanı oyalayıp Spike'ın patlamasını bekliyorum.
Nereden anladın?
Ya işte ben de biraz zekiyim ya, anlıyorum bu oyunu.
Çok iyisin sen.
Jet, Jet. Akıllısın kanka.
Ben kaçar.
Sikeyim. Kamerayı nasıl attın oraya amına koyayım sen? Oğlum bu adam D H amına koyayım.
Oğlum D H M H deme şimdi ya.
Arka, üç arka, üç arka.
Cypher niye her şeyi üç dört defa diyorsun ya?
Ha.
Bir kere de desen anlarız bence. Oy ne diyorsun Cypher? Adamın aklı karıştı değil mi şu an?
Çekilin yolumdan.
Afiyet olsun. Kaç şekerli içiyorsun?
Şekersiz kanka.
Benimki şekersiz olsun ya, karışmasın.
Yanında çikolata, dark çikolata var.
Aynen kanka, şekersiz içiyorsun.
Ben kaçar.
Dön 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 dön.
Siz dönermiş gibi yapın.
Sen de İskender'miş gibi. <laughs> Anladın mı şekeri?
Neon bu halden sonra uyuyacak mısın? Eğer uyuyacaksan hemen bitirelim oyunu. Tamam o zaman.
Yani şey ya, ders çalıştım biraz. Sonra internet kafe simulator açtım. Sonra Bannerlord oynadım.
Kanka sen kimle konuşuyorsun moruk?
Benimle. Evet dinliyorum ya.
Sonra Valorant'a bir tam gaz atıp uyuyayım yeter. Yeter artık. Ben yarın okula gideceğim.
Verimli bir gün olmuş.
Kanka doping hafıza için biriktirdiğim parayla babam güvercin almış ya.
Jet bari şakayı birazcık değiştirseydin ya.
Biri gitti.
Bu hileli şerif ha.
Brimstone ilk kez mi oyuna girdin?
Bu hileli şerif oğlum, duvarın arkasını görebiliyor.
Bir düşman kaldı.
Bak adam şurada.
Hakkını ver abi, hakkını ver.
O silahın bayağı sekiyor lan.
Ver
Olayı
Fanboylar diyen fanboy neydi lan?
hem erkek hem kız olan.
Güzel hatun demek.
Erkek.
Ya fanboy biliyorum da fuckboy'u biliyorum ya.
Fuckboy ne demek ne?
O bana diyorlar onu.
Ha,
Fuckboy eşittir Polat Alemdar mı?
bunu duydum üzüldüm.
Bu ne full TikTok şakası mı?
Vandalımı var.
Al Neon al. Benimkini al. Kaskı geri verince
Benimkini al falan ne demek kanka? Ne diyorsunuz oğlum siz?
Yatmak falan da konuştuk var ya bizim işimiz.
Seks.
Aynen öyle. Ağzını ağzını.
Fanboylar diyem.
Hakkını ver.
Reyna Allah senin belanı versin
Oo,
Hakkını vereyim ha.
kanka.
Hakkını vereyim mi?
çok iyi lan.
Oo.
Son daha iyi.
Ya niye bela okuyorsun?
Kanka Allah kahretmesin seni ya.
Doğal gazı çalışır istiyorsan yani titreme gelmesin.
Aim antrenman nedir?
Her kombinim de her.
Enemies hayat.
Reyna.
Kanka o bir kere konuştu daha konuşmayacak.
Reyna.
Ben o zaman o aim'den sonra konuşmazdım moruk.
Ne var?
Reyna bak bana cevap verme tamam mı? Ama sana bir şey soracağım.
Oğlum,
Şu şekilde anlaşalım seninle. Cevap vermiyorsun ya. Duyuyor musun beni? Reyna. What the fuck moruk ağır vaka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Reyna niye konuşmuyor?
Reyna niye konuşmuyor?
Efendim ne?
<laughs>
Niye konuşmuyorsun diye sordular da.
Yemin ederim bilerek yapıyor kanka.
Reyna Reis'i susturdun mu?
Susturmuş yani.
Beni de mi susturdun?
Efendim Brimstone?
Tamam.
Reis'i susturdun mu? Oğlum evet veya hayır amına.
Ya kanka vallahi bu kadınların götü çok kalkmış.
Bir göt kalkıklığı ne alaka? Bana laf eden birini susturmam normal değil mi?
Oo.
Ay manyak laf.
Ben laf etmedim ki kanka.
Çok
Kimse bir şey demedi sana.
Şu an özür diliyorum ama şu an sana. Baya pişmanmış. Tamam Reis'den ağlama amına koyayım o kadar değil.
Müebbete razıyım şöyle söylesene. Brimstone senin silahlar bayağı sekiyor lan.
Tamam.
Abi askerde bu kadar silah sekmiyor ya.
Tamam bir kere yaptın komikti yeter.
Abi aynı şakayı ikinci defa sen yaptın ya. Ben normal böyle takılıyorum. Başını okşuyorum.
Kafalara dikkat.
Beni mutelemezsin değil mi bu hareketimden dolayı?
Seni niye muteliyim?
Bilmem. Reis'i niye muteledin?
Kanka beni neden mutelediğini gerçekten çok merak ettim. Ben hiç konuşmamıştım ben bu oyunda bu arada.
Şu an gerçekten özür diliyorum.
Efendim ne dedin?
Dedim ki Reis'i niye muteledin? Hangi davranışından dolayı?
Yani sence neden olabilir?
Hiç bilmiyorum ben.
Kaç yaşındasın abicim?
Sen biliyor musun?
Normal bir şey yani.
Tamam da hangi davranışından dolayı diyorum.
Kanka
Cevap vermiyorsun ki bana.
Tamam da hangi davranış olduğu belli değil mi? İnsanları aşağılamayı çok seviyor belli ki. Max normal Valorant
Birim son
Sen
Sen hangi oyun oynuyorsun?
birisini aşağıladım kanka ben.
Ben hiç fark etmediğim için Reyna'ya soruyorum. Ama Reis peki şu an pişman mısın Reyna'ya yaptıklarından dolayı?
Kanka ben de fark etmedim moruk gerçekten. Kanka bir şey yapmadım ki, neyden pişman olayım moruk, ciddi söylüyorum, yapsam yaptım derim.
Bilmiyorum, ben de Reyna'ya onu soruyorum ama düzgün bir cevap alamadım.
Yapmadım bir şey moruk.
Reyna belki ortak noktaya gelirsiniz. Bence aç mutesi. Reyna, Reis sana enti de.
Bana ne?
Reis'in senin için hiç önemi kalmadı mı?
Niye olsun?
Onu affetmezsen intihar edecekmiş reis.
Chatten de mi mutlu?
Öyle söyledi.
O kadar değil canım.
Tamam, kolay gelsin.
Umursamaz. Iy, ne iğrenç bir insansın lan sen.
Jet sana muta geldi galiba şimdi.
Yok o konuşsun.
Aa açılmış lan. Sonraki videonun konusu olsun.
Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın.
Hayret, uzun zamandır görmüyorum bu tabloyu. Oyuna girdik ve birisinden silah isteyen olmalı. Güzel başlangıç. Omen sana güvenerek A'ya gidiyorum. Bakalım.
Evet.
Eyvallah. Onlarlar hoşgörülü bir takım.
Teçhizat lazım.
Jet çok ihtiyacım varsa alırım.
Yok ya.
Fuzuli bir ihtiyacım.
yüz otuz yedi.
O şaka yapıyorum. yüz otuz yedi mi yedi, yüz otuz mu yedi?
yüz otuz yedi. yüz otuz.
yüz otuz yedi.
yüz otuz vurdum.
Vandal skin var mı, takas yapalım?
<laughs>
Sağ ol ya, bayağı iyiymiş. Şeffaf mı bu?
Yeni geldi o. Parayı kıydık.
Smoke atsana.
Nere? Bir daha mı atayım? Üst üste.
Yok yok yok. Görmedim.
Oyunu takip etmiyorsun.
Şeffaf silahtan alabilir miyim acaba? Bu şeffaf değil.
E işte yeni skinin özelliği herhalde değişiyor. Jet o soru bize de mi geldi yoksa sadece karşı takım?
Gerçi.
Yani bizden istemiyor mu?
Wasted.
Ya okey, ben cevabımı aldım.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Tek tabanca.
Helal.
Jet şu an şarkı isteğimi almak ister misin?
Olur.
Reçkol istediğim olacak.
Ya. Hayır ya.
Manifest öneriyorum.
Bak işte manifest öneriyor. Mesela yani.
Dibini tutar kapak felaşı biliyor musun?
Böyle kaliteli şeyler önersen de kaliteli şeyler.
Adam, adam <laughs> gidip Reçkol diyor bana.
Tamam hadi hadi. Alizade yirmi dört yedi.
Bak. Lütfen.
Çakal damlarsın.
O ne ya?
Damla damla damlarsın diye demek hayır biliyor musun?
Biliyorum maalesef.
Ah be, mermi bitti ya.
İyi uykular.
Oğlum <laughs> bizim takımdan sandım amına koyayım.
Oha.
Seninle beraber pikliyordum. Jet şu an şarkı dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ne dinliyorsun?
Bekle.
Şebnem Ferah akar ya o saatte.
Hangi şarkı olduğunu ismine bakarak mı anlıyorsun? Ne akarsa hiç?
Şebnem Ferah.
Jack Money adında bir şarkı.
Ah be, işte o şarkı harika.
Ya Manifest'in iki gömlek altı.
Savunucular kazandı.
Hadi iyi oyunlar.
İyi oyunlar.
Kaan. Beni duyuyor musun? Kaan beni duyman lazım şu an. Kaan. Eğer cevap vermezse bozacağım. Kaan.
Lan ne ne?
Sen beni duyuyor muydun sabahtan beri?
Hmm.
Bilerek mi cevap vermedin?
Ne oldu?
Bilerek mi cevap vermedin?
Ne oldu kardeşim söyle.
Bilerek mi cevap vermedin?
Söyle söyle.
Bilerek mi cevap vermedin?
Yok bilerek verme.
Evet tamam o zaman. Beni duyuyor musun diyecektim mi? Şimdi bunların sesi kapalı. Eğer diyorsan ikimiz eğlenebiliriz, bozmayacağım.
Tamam bozma.
Birbirimize yeter miyiz?
Yeteriz.
Hiç güven vermedi ya, siktir git.
Amına kodumun köyü.
<laughs>
Ya Reyna kardeşim niye öyle ayıp ediyorsun? Femboy'a ayıp et.
Fanboy mu? İletişim kurmak istiyorum, bana cevap verir misin? Oğlum sesim mi gitti benim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rey kim? Kıv. Reyna diyorum ben sana. Ayıp ettim mi sana? Oğlum evet hayır amına koyayım ya. Bunlara da cevap verin ya. Aklınızı kullanın birazcık ya. Şu cümleyi anlayın, idrak edin, sonra evet hayır diye cevap verin amına koyayım.
Ben ne diyorum amına?
Diyorum ki ayıp ettim mi sana?
Ayıp ettin.
Tamam. Bak hemen anında cevap değil mi? Evet hayır tamam.
Evet.
Bunları kullanalım. Hayatta işimize yarayacak şeyler bunlar.
Random mu atıyorsun amına anlamıyorum.
Diyorum ki şunları öğren, hayatta kullanacaksın. Evet hayır tamam, bunlar temel şeyler.
He.
Sen varken.
Seyit sen obez misin? Kaç?
<laughs>
beş yüz elli altı falan mı?
Bir daha yaz.
Bir şey mi yazdın?
Seyit kesin böyle on altı yaşında iki yüz seksen beş kilo bir şey.
on dört.
Ya kardeşim bak şimdi ya. Sen niye beni yargılıyorsun? Sen niye insanları böyle yargılıyorsun? Kötü çocuk.
Kötü çocuk.
Kanka o kadar level olsam ben galiba galiba ben koltuğu kırardım oğlum o kadar level olsam.
Annesi kötü çocuk. Neden insanlar yıllarca oynayamaz mı mesela? Anlat bakalım.
Oynayamaz kanka. İşin gücün yok.
Of ya.
Arkadaşlar B
Lan sen evli misin? İşin gücün yok mu oğlum senin?
Yo.
Mesela bak ben doksan sekiz levelim ama Radiant. Mesela sen maksimum plat falansın.
Yo yüceliyim. Niye öyle dedin?
Kanka oyunu niye oynuyorsun o zaman?
Olabilir.
Radiant Crosshair mi?
Yargılama beni.
Jet bu oyuna biraz daha vaktini ayır bence.
Anlaşıldı.
Reyna ben niye vakit ayırayım ki kanka?
Öndeki adamı vuramadın.
Önümdeki adamı vuramıyorum.
Vuramadın.
Sen benim cross'u N T N K'la kanka. Bir oynamaya çalış bakayım.
Ben sordum Radiant Crosshair mi dedim, hiç cevap vermedin.
Teşekkür ederim.
Zaten tam gazı yani çiğ oynuyor.
Yani sen şey mi yapıyorsun? Clutch'a kaldığında E S C ses hemen ana ses yüzde sıfır falan mı? Şu.
Spike yerleştirildi.
Oğlum size hedef aldı, beni vurdu.
Enti Reyna.
Random attı da sana denk geldi kanka.
Hı, ben onu anlayamadım pardon.
Bilerek vurmadı yani.
Demirim ben.
Lan.
Vay eyvallah Sage.
Oğlum Viper fena sikiyor.
Kanka O P Master bak kaç. Siker seni bak. O belli Chamber main falan.
Benim bu oyunda o kadar saatim yok Sage. Ne yapacağız? Sen yönet.
Yönetilmeyi seviyorsun galiba.
Evet, yönetmenin sahibi.
Ananın ne yapıyorum ben ya?
Aim mükemmel. Karşı Rivals. Smurf girmiş amına koyayım işi. Belli belli. Ağır bir Chamber main kokusu aldım.
Jet direkt analiz ettim. Sage sende o liderlik vasfı yok ya.
Öyle ya valla evli olduğumdan beri liderlik yapamıyorum.
Demek ki sen yönetilmeyi seviyorsun.
İşte olabilir.
Sage götünden salıyorum.
Can yok ama.
Yemin et. Ananı.
Gerçek. Ben seni yine de seviyorum Neon. Üzülme.
Teşekkür ederim.
Rica ederim bal kadın.
Fıstık tanesi.
<laughs> Ya benim mısırlı sosum. Sosum.
Rahim duvarım.
Aralarında dağlar kadar yaş farkı var.
Oğlum siktirin gidin.
Rahim duvarım.
Oy.
Sage o senin çocuğun
Vajinasal bölgem.
Jet ben seni istiyorum.
Aldı aldı.
Hadi yarram. Aa boşa. <laughs>
Jet TikTok'un var mı peki? Paylaşıyor musun bunları?
Evet.
Ben de paylaşıyorum, ben de paylaşıyorum. Ama ben komikli paylaşıyorum.
Öyle mi?
Paylaş.
Bakacaksanız
Bizi paylaşmazsın değil mi? Çok korkuyorum.
paylaşacağım. Komik şakalar yaptım yani oralara şey yapayım.
Diyeceğim ki zorbalayan Sage diye seni paylaşacağım.
Hayır.
<laughs> Şey diyor. Takımıma gelen Sage'e bakın. Ondan sonra işte shorts.
yüz bir yedi o sova.
Oğlum anlamadım kimse şey. Jet takipçin kaç?
Sage niye yandan geldi? Benim
Birazcık business konuşalım.
Hadi laf kalabalığını bırakalım da iş konuşalım, business konuş.
bir var ya on iki bin lira. on iki bin işi. Lira nereden geldi?
Para da kazanıyor galiba.
Yok ya.
Ne paylaşıyorsun mesela? Vuruşlarını mı?
Vuruş değil de daha çok filik kanka ya.
Tamam.
Yani belliydi kanka.
Nerelerden paylaşıyorsun? YouTube mu? TikTok, Instagram falan.
TikTok kanka, TikTok.
otuz beş Talha. elli dokuz takipçin var abi ya.
<laughs> Ne yapmış?
Ben de yazayım kendi şeyimi. Ee, yazmayacağım ya. Siz kötü yorum yazarsınız.
E, vuruşlarım nasıl öyle?
Yani ben çok anlamıyorum vuruşlardan ama güzele benziyor. Ama orada God Mad demişsin, Tanrı falan şirk koşuyor.
Allah'ım.
Ben mesela Allah'ım okey de God falan.
Yok kanka mesela iyi oynama tarzında diyorum ya.
Ama ya bir şirk koşuyor yapma ya.
Onun anlamı farklı buradan o oyunda.
Leon bu sefer ben kontrol ediyorum. Tamam kendim kontrol ediyorum.
Hayır.
Şu an A'ya gidiyorum. Planım A'da spike kurup geriye çekilip spike çözeni vurmak. Planım şu anlık böyle. Bakalım ne olacak. Hürriye alıp almama konusunda kararsızım. Almaya karar verdim. Gidiyorum. Adamı duydum. Kurmaya çalışacağım. Amına eyvallah.
Helal olsun.
Ama aklımdaki iyiydi değil mi?
Ama yine de iyi ilerledin.
Sage burayı keseceğim muhtemelen. O şaka iyi değil.
Kırıcıydı.
Tamam ekleyeceğim.
Zaten beni koyma lütfen koyma.
Niye koyayım?
Lütfen beni de koyma.
Sana dava açarım.
Ne diye?
Bak bu ses değerli bir ses.
Telif yersin bak.
Sana telif hakkı açarım.
Telif hakkı açarsın bana.
Evet.
Mesela ben mahkemeye gittiğimde karşımda sen olur musun?
Olurum.
Tamam bana ne gibi suçlamalar yaparsın?
Beni videosunda kullanmamamı söylediği halde sesimi kullandı derim. Tazminat davası açarım. Paranı alırım. Kendime de skin çekerim. Çok güzel.
Çeyiz falan yapmaz mısın?
Chain yapmam ya.
Chain değil, çeyiz, çeyiz. Sen marjinalsin galiba.
Ha, çeyiz yok. Ben biraz marjinalim ya.
Şey alır mısın kendine? Allah yazılı chain.
En sevdiğim.
Ya Jet örnek al. Jet sen çok paran olsa ne yaparsın?
Ne bileyim.
Editör tutarsın. Sage son tur izni alıyorum. Bu videoyu paylaşabilir miyim?
Hayır. Hayır, paylaşamazsın.
Ya sen nereden denk gelecek bana ne,
Paylaşacaksın, etiketleyeceksin.
ne etiketi kullanayım? Ne etiketi kullanayım çok zor.
Tayyar Smith de tanırlar.
Tamam. Bok koyarım.